Merhabalar, Beraber Together kanalımıza hoş geldiniz. Ben Neslihan.
Ben de Elif.
Bugün anne kız size okuyacağımız kitabın ismi
Rabbit, Rabbit, Rabbit.
Daha önceki okuduğumuz ayrılık, yas, korku gibi biraz ağır diyebileceğimiz konulardan sonra daha esprili ve de daha anlaması kolay bir konuyla devam edeceğiz. Kitabımızın konusu nedir Elif?
Bir kardeşe sahip olmakla ilgilidir.
Öyleyse haydi bakalım kitabımıza.
I am the only child in my family, and that is the way I like it.
Ailemdeki tek çocuktum diyor. Ve bunu çok seviyordum diyor tavşanımız. Gerçekten de mutlu gibi görünüyor. Ne dersin? Atlıyor, zıplıyor, havalara uçuyor sanki.
Evet. The fox next door said she likes having rabbits around.
Hmm. Yan, yan kapıdaki komşuları tilki ne demiş? Etrafta tavşanların olmasını severim demiş.
But I can't see why.
Tavşanımızsa neden öyle bir şey olduğunu hiç anlayamamış. Tilki etrafta tavşanların olmasını neden sevsin ki? Elif, neden sevsin tilki tavşanların olmasını?
Yemek için.
Hmm, tilkiler tavşan mı yer?
Evet. Çok severler hem de.
Oo. Oo. Bakalım hemen öbür sayfaya neler olacak.
I like having everything to myself. My flower, my carrots, my stretching area, my bedroom.
Hmm. Evdeki tek çocuk olduğu için sanırım her şeye sahipmiş tavşanımız. Çiçekler, bütün benim çiçeklerim diyor. Bütün havuçları o yiyormuş. Bütün esneme, zıplama alanları ona ait ve kendine ait özel bir yatak odası varmış kimseyle paylaşmadığı. Nasıl sence? Kulağa nasıl geliyor?
Güzel.
<laughs>
But my parents have some news.
Ailemin fakat diyor bana bir haberi vardı. Neymiş haberi?
Suddenly, I am no longer on an only child.
Aniden artık daha fazla tek çocuk değildim. Nur topu gibi bir kardeşi olmuş sanırım. Baksana tombik.
Hı hı, evet. Benim gibi.
Bu da sanırım annesinin elleri, patileri baksana.
Evet.
Resmen tavşanımızın önüne atıvermiş. Al bu senin kardeşin demiş.
Hı hı. I'm no longer having everything to myself. Destroying my flower, eating my carrots, napping in my stretching area, in my bedroom. I have to establish some rules.
Artık maalesef her şeye kendi başıma sahip değildim. Çiçeklerimin mahvolması, havuçlarımın yenilmesi, benim esneme, gezme alanlarımda yatıp uyunması ve yatak odam. Yatak odasında ne var? Tombik kardeşi yatak odasını paylaşıyor ha?
Evet.
<laughs> Ne diyor?
I have to establish some rules.
Bazı kurallar koymanın zamanı geldi diyor, değil mi? Biraz sınırlarının, kendi sınırlarının ihlal edildiğini düşünüyor galiba.
Evet. This works well.
Hmm, bak bir çizgi çekmiş. Gördün mü?
Evet. Ve bir tane de tabela koymuş.
Ne yazıyor tabelada?
Your side, my side.
Senin tarafın, benim tarafım. Uyanık tavşanımız en çiçekli ve en büyük alanı kendine ayırmış. En çiçeksiz ve en küçük alanı da kardeşine vermiş, değil mi?
Evet.
<laughs> Ne diyor? İşte bu, işte bu faydalı olacak. İşe yarar diyor, değil mi?
Evet.
Ta ki, ta ki annesi ve babası burada, bakalım neler olacak.
Until,
Ah,
until
bakalım neler olacak.
my parents have more news and more and more.
Ailemin bana yeni haberleri vardı. Daha fazla haberler ve daha fazla. Ne, neymiş bu haberler?
Yani daha da fazla kardeş.
Aman Allah'ım. Daha fazla, daha fazla, daha fazla kardeş.
Daha fazla.
Bakar mısın? Etrafı kardeşle dolmuş. Tavşanlar zaten çok yavrular değil mi?
Evet.
Elif şuraya bakar mısın?
Aa!
Bunların hepsi kardeş mi?
Evet.
Aman Allah'ım.
Something has to be done.
Bir şeylerin artık durması gerekiyor değil mi?
Annesini bile bilemiyor.
Bütün her yeri kardeşle dolmuş.
Then I remember the fox. Would you look after these rabbits?
Ne diyor? Tilki ne diyor?
Gladly.
Hmm.
Gladly.
Sonra tavşanımızın aklına tilki geliyor. Tilki ne demişti tavşana?
Ra- rabbitleri etrafımda seviyorum.
Etrafta tavşan görmeyi seviyorum demişti.
Tavşanları.
Sonra ne diyor ona?
Gladly.
Diyor ki bu tavşanlara bakmak ister misin diyor. Bu tavşanlarla ilgilenmek ister misin diyor. Tilki ne diyor?
Gladly.
Memnuniyetle diyor. Peki ne oluyor kardeşleri tilkinin arkasından zıplaya zıplaya gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Bizim tavşanımız da ne yol gösteriyor bak. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan tilkinin arkasını gösteriyor değil mi?
Mm-hmm.
Ve bütün kardeşleri gittikten sonra nasıl kalıyor? Yapay, yapayalnız kalıyor ve diyor ki yes!
Yes!
İşte bu diyor. Sonunda bütün kardeşlerim gitti diyor.
Now it is just me again. Just me. Still just me. Just me.
Hmm. İşte şimdi tekrar sadece yine benim diyor. Sadece ben. İşte bak havuçlarının dibinde hala sadece ben. Sonra birden sadece ben. Aa, biraz sıkıcı gelmeye başladı artık herhalde sadece onun olması. Ne dersin?
Evet.
Hmm. Sonra nereye gidiyor?
I go next door.
Hmm, yan kapıya gitmiş. Ne demiş? Tilki ona.
Would you like to come into the more the merrier?
Hmm, tilki ne demiş? Sen de içeri gelmek ister misin? Ne kadar fazla o kadar iyi demiş. Elif, sence iyi bir şey mi bu?
Bilmem.
Sonra
Okay then, I guess.
olur sanırım gelirim diyor tavşanımız da değil mi? Zaten sıkılmıştı canı tek başına.
And much to horror. Horror.
Hmm. Ne oluyor? Tavşanımızın suratı nasıl Elif?
Birazcık korkmuş gibi görünüyor.
Dehşete düşmüş gibi değil mi?
Evet, işte de düşmüş.
Zaten orada da ne yazıyor? Sonra dehşet verici bir şekilde ne görmüş olabilir? Kardeşlerine ne olmuş olabilir? Tilki ne yapmış olabilir onları?
Yemiş olabilir.
Yemiş olabilir. Bir bakalım.
It's quite nice.
Evet, dehşet verici şekilde çok iyiymiş ortam. Herkes eğleniyormuş, herkes parti yapıyormuş. Tilkiye bakar mısın? Onlara parti hazırlamış.
Evet, parti yapıyorlarmış.
Baksana şunlara, tren yapmışlar. <laughs>
Bakayım. Ha, bizim okulda da yapıyorlar bunu.
Öyle mi?
Evet.
Ve hikayemiz burada bitti. Elifçim, ne düşünüyorsun bir kardeşinin olmasıyla alakalı?
Böyle ilk başta böyle le böyle böyle üf, bir kardeşim. Ne? Dan, can sıkıcı.
Peki, ee, peki şimdi nasıl hissediyorsun? Yani kardeşin hayatından çıksa nasıl hissedersin? Veya o çok uzaklara gitse?
Üzülürüm.
Neden? Hani can sıkıcıydı.
Çünkü artık o benim kardeşim.
Hmm. Ona alıştın ve onu sevdin, öyle mi?
Evet.
Artık e, bir kardeşe sahip olmanın nasıl bir duygu olduğunu biliyorsun.
Evet. Ve ayrıca seviniyorum çünkü büyüyünce sonuçta beraber oyun oynayacağız, eğleneceğiz.
Evet. Aslında bir kardeşe sahip olmak aslında bir kardeşe e, de, bir arkadaşa da sahip olmak anlamına geliyor, değil mi?
Hem, hem bir kardeşe sahip olmak hem bir arkadaşa hem de bir eğlence arkadaşına sahip olmak demek.
Evet. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
bir sonraki kitabımızda veya videomuzda görüşmek üzere.
Unutmayın. Hoşçakalın.